Bugün Ankara K H K platformunun organize etmiş olduğu ikinci iftar e, yemeğinde olacağız inşallah.
Evet değerli arkadaşlar, herkese merhaba, iyi akşamlar. Öncelikle iftarımızı yaptık, Allah kabul etsin. Ee, iftar dolayısıyla bir araya geldik. En önemlisi bu. En az doksan kişi sanırım bir araya gelmiş. Ee, Ankara'da bizim daha çok aslında bir araya gelmemiz lazım. Dayanışmamızı arttırmamız lazım. Bu çok önemli. Ee, K H K zulmüne uğrayan insanların en başta dayanışmayı gerçekleştirmesi lazım. Ben bunu çok önemli buluyorum. Çünkü zulme uğramış, haksızlığa uğramış, açıkçası soykırıma uğramış bir topluluk her türlü sorunu yaşar. Psikolojik, sosyal dışlama, maddi manevi sıkıntılar. Bunu, bunu gidermek için en başta siyasal, hukuki e, önlemlerden önce e, dayanışma çok önemlidir. Şu anda biz e, maalesef her gün her gün e, çok üzücü olaylar, örnekler duyuyoruz. K H K'lılardan bana mektuplar geliyor, cezaevlerinden mektuplar geliyor. Yapayalnız kalmış, büyük dram yaşamış insanların hikayeleriyle e, ve sorunlarıyla uğraşıyoruz. E, buradan çıkarıyorum ki her şeyden önce dayanışmak, kol kola girmek, birbirimizin derdini sormak, dinlemek, e, çözüme doğru hep birlikte yürümek çok önemli. Bunu Ankara K H K platformu yapmaya çalışıyor ve inşallah daha da çok yapacak. Ankara K H K platformu homojen bir grup değil. Şu anda da bu akşam da gördük. Heterojen bir grup. Her kesimden, dini, etnik, e, mezhebi, siyasi her kesimden arkadaşımız bir arada. İşte bizim arzu ettiğimiz kardeşlik, barış, adalet, eşitlik dolu bir Türkiye'nin timsalini aslında K H K'lılar oluşturuyor. Başlarına gelen bir musibet var ama bu bir musibet belki bir nasihattan evladır. Dün uzak oldukları kavramlara, insanlara bugün çok daha yakın olabiliyorlar. Ee, çok önemli mesafeler kat edebiliyorlar. Belki yarın öbür gün e, biz bu K H K ile dolu zulüm günlerini ileride bir elli altmış yıl sonra belki anacağız ve diyeceğiz ki o dönemler biz çok şey öğrenmişiz aslında. Başımıza bir musibet geldiğini sanmıştık ama aslında çok çok önemli bir hayat dersi almışız, bir hayat felsefesi oluşturmuşuz diyeceğiz. Ülkede bir kırk gün sonra Değişimi sağlayacak bir seçimlere doğru gidiyoruz. Bizim de yıllardır uğradığımız haksızlıklardan dolayı talep ettiğimiz değişiklikler var. Fakat bunlar e, iktidar katında karşılık bulmuyor. Biz sadece her şey iktidar demiyoruz. Sivil toplumun e, buluşması, dayanışması, gücü çok önemli. Ama en sonunda da tabii ki siyasetin gücüyle bir şeyler değişecek. Çünkü açıkçası şu anda yasamayı da etkileyen yürütme, yargıyı da etkileyen yürütme, biz biz de e, yürütmede söz sahibi olalım derken yarın öbür gün biz de yasamayı, yargıyı boyunduruk altına alalım demiyoruz. Güçler ayrı, ayrılığı demokrasilerin vazgeçilmez unsuru. Bunu gerçekleştirmek zorundayız. Kimse kimsenin üstünde kral olmayacak. Biz adalet ve eşitlik üzerine yürüyeceğiz. Birbirini dengeleyen güçler e, hayatı tanzim edecek.
Buraya bir topluluk olarak birlikte ve dayanışma gücünü göstermek için toplandık. Çok güzel bir iftar organizasyonu oldu. oldu. Öncelikle bu organizasyonu sağlayan Ankara K H K platformuna çok teşekkür ediyoruz. Biz birlikteyiz, güçlüyüz.
Biz zaten Ramazan oruç ayındayız. Ramazan'ın bir anlamı da aslında e, hem zor durumda olanları düşünmek, tefekkür etmek, e, onlar için bir şeyler yapmak. Dolayısıyla arkadaşlar Türkiye'de e, maalesef hem K H K hem K H K gibi birçok e, mağdur gruplar, mağdur kesimler, mahalleler var. E, bizim yani bütün insanlıktan, herkesten talebimiz, nerede bir mağdur, nerede bir mazlum varsa ve nerede birine haksızlık yapılmışsa e, hakkını alana kadar, mağduriyeti giderilene kadar onun yanında durmak. E, bu anlamda da e, K H K'ler zaten K H K başlı başına anayasaya aykırı, uluslararası sözleşmelere aykırı. E, maalesef yargı kararları da uygulanmıyor.
Dolayısıyla arkadaşlar biz nerede bir mazlum mağdur varsa yanında durmalıyız.
Ee, ben Uğur Karaduman, altı yüz yetmiş iki sayılı K H K ile e, kamudan ihraç edilmişim. Ee, bizim Ankara K H K platformu olarak e, düzenlemiş olduğumuz ikinci iftar yemeği bu. E, dolayısıyla e, arkadaşlarımızla buluştuk, e, arkadaşlarımızla dertleşiyoruz. E, İnşallah bu sürecin sonuna geldiğimizi düşünüyoruz. Türkiye ciddi bir e, aşamadan geçecek, ciddi bir basamaktan geçecek. İnşallah ümit ediyoruz ki önümüzdeki e, günlerde Türkiye'de siyasi olarak bir değişiklik olup Türkiye daha demokratik, daha insan haklarına duyarlı bir yönetime e, devredilecek.
Yok bana gelme.
Dolayısıyla e, bugünlerde, bugünlere kadar vermiş olduğumuz mücadele, hak mücadelesi inşallah e, hayırlısıyla sonlanmış olacak, ümit ediyoruz.
Bu güzel organizasyonu yapan tüm arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Çok sağ olsunlar, bizi bir araya getirdiler. Gördüğünüz gibi Ankara'nın en lüks restoranındayız. Ağaç kökü yemedik. Bizi zorla zengin ettiler. Ama biz hakkımızı, anamızın ak sütü gibi bu hakkımızı eninde sonunda alacağız. Görevimize de dönme konusunda bilmiyorum ama ben döneceğimizi düşünüyorum.
Ee, ikinci iftar ama ben geçen seneki iftara katılamadım. Bu sene ilk iftarım arkadaşlarla. Emeği geçen, bu organizasyonu düzenleyen bütün arkadaşlara, gelen bütün arkadaşlara teşekkür ederiz. Şu anda Ankara'nın en üst restoranlarından bir tanesindeyiz. Gördükleri gibi ağaç kökü yemiyoruz. Yani hatta şu anki hayatımız eski hayatımızdan daha konforlu ve daha ferah.
Evet, herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Ee, bugün K H K platformu olarak çok güzel ve özel bir iftar akşam yemeğinde e, buluştuk. Geçen yılki etkinliğe ben de katılamamıştım ama bu sene gerçekten çok daha kalabalık ve daha çok kişiyle birlikte buradayız. Hep birlikte güçlüyüz. Ee, umarım bir sonrakini e, sen de kaçırma ve bizimle aramızda ol. Teşekkür ederim.
Ankara K H K platformu olarak e, tüm arkadaşlarımızla, dostlarımızla iftarda beraberiz. Birileri e, ağaç kökü yesinler diyorlardı. Biz böyle ağaç kökü yemekten de mutluyuz. Teşekkür ediyorum.
Ankara K H K platformunun e, ikinci iftarındayız. E, arkadaşlarımızı tebrik ediyoruz. Güzel bir hazırlık yapmışlar e, ve gayet neşeli, samimi bir ortamda iftarımızı yaptık. E, motivasyon süper, e, neşemiz süper. İnşallah K H K'ları götüreceğiz, bitecek. E, K H K'lar konusunda mecliste yoğun bir gayret sarf ediyoruz ama şunu özellikle söyleyeyim ki e, K H K'lıların dayanışması en önemli olanı. Dayanışma sağlanmadan K H K'ların bitmesi e, kolay değil. İlk önce kendi aramızda dayanışmayı sağlayacağız. Daha sonra K H K'ları e, yolculayacağız.
Ankara e, K H K'lılar Platformu'nun iftarında e, bu akşam arkadaşlarla bir araya e, geldik. E, bu programları güzelleştiren arkadaşlar arasındaki e, dayanışma e, ruhu, e, insanlar haksızlıkları, adaletsizlikleri, e, zulmü birbirleriyle dayanışarak inşallah e, aşacaklar. Çok az bir e, zaman kaldı. Türkiye karanlıklardan aydınlığa e, çıkacak. Ben e, bu haksızlıkların, adaletsizliklerin biteceğine, bu güzel insanların tekrar bu ülkenin e, ve yeryüzünün iyiliklerle, güzelliklerle beze, bezelli olması için çalışacağına e, inanıyorum. Çok teşekkür ediyorum.
K H K'lar ilan edildiğinde herhalde bizi ayıracaklarını düşünmüşlerdi ama K H K'lar sonunda bütün duvarların kalktığını, sevgi, birlik, beraberlik ve dostlukların kazanıldığını gördük. Bu ikinci iftar yemeği de bize bu sevgi ve dostluğun en üst düzeye çıktığının gö-, en bariz ispatıdır. Ee, her zaman söylediğimiz gibi devletin dini olmaz. Devletin dini adalettir. İnşallah adaletin geldiği günleri de göreceğiz.
Öncelikle bu daveti iftar programını düzenleyen arkadaşlara teşekkür ediyorum. K H K'lıların dayanma, dayanışması adına önemli bir fırsat. yedi senedir K H K'lıların çektiği sıkıntılar inşallah bu seçimle sona erecek. Herkes işine gücüne dönecek, tazminatlarını alacaklar. Biz berabersek başaracağız. Birleşe birleşe kazanıyoruz.
Merhaba, Ankara K H K Platformu'nun geleneksel ikinci iftar yemeğine katıldım. Ee, burada muazzam bir atmosfer var. Açıkçası sayıyı görünce çok da şaşırdım. Ee, böyle bir kalabalık beklemiyordum. Ee, bu or-, hep beraber yapılan mücadelenin sonucunda bu kalabalık sağlandı. Ee, bu yemeği organize eden, K H K'ların bu mücadelesinde onların yanında olan herkese saygıyla ve sevgiyle selamlıyorum.
Güzel e, iftar programını düzenleyen bütün K H K'lı dostlara çok teşekkür ediyorum. E, K H K'lılar birlikte olduğu zaman her zaman daha güçlüler. E, herkesin Ramazan'ını tebrik ediyorum. E, umuyorum daha güzel günler bizimle olacak. Az kaldı diye düşünüyorum. Herkese selamlar, saygılar gönderiyorum.
Ankara K H K platformunun e, bu yıl ikincisini düzenlediğimiz iftar programı son derece keyifli.
Ee, görüldüğü gibi biz dayanışmadan vazgeçmiyoruz. Dayanışmadan vazgeçmediğimiz gibi hukuki mücadeleden ve siyasi mücadeleden de vazgeçmeyeceğiz. Ülkemizde adalet ve hürriyeti doyasıya hissedeceğimiz günlere kadar biz mücadeleden vazgeçmeyeceğiz ve hayatın her alanında olacağız.
Ankara K H K'lılar Platformu olarak bu yıl ikinci kez bir iftar programında arkadaşlarla bir araya geldik. İnşallah hep birlikte güçlenerek bu sürecin sonunda birlikte kurumlarımıza, çalıştığımız birimlere geri döneceğiz. İftara katılan ve özellikle de organize eden arkadaşlara Rana Hanım'ın şahsında teşekkür ediyorum.
Bu ülkenin mağdur insanları olarak bu akşam birlikte bu araya geldik ve e, mağduriyetlerimizi paylaştık. Paylaşarak, acılarımızı paylaşarak, mağduriyetlerimizi paylaşarak buradan bir güç doğacağına inanıyorum ve doğmuş üzere.
Yani e, klasik bir ifade olacak ama gerçekten e, çok teşekkür ediyorum. E, yani güzel bir ortam, nezih bir ortam. E, farklı kulvarlarda, farklı alanlarda pek çok arkadaş bir araya gelmiş. E, ve yani kaynaşmak çok güzel, tanışmak çok güzel. Yani inşallah devamı gelir. En güzel şekilde ve sürekli olarak devamı gelir. Gelsin istiyorum ben.
Birçok arkadaşın bir arada olduğu, mağdur arkadaşın bir arada olduğu iftar programında ben de yanlarında olmaktan, kendileriyle beraber olmaktan dolayı çok mutlu oldum. Mağdur olan bu arkadaşların değişik anlayış ve görüşte olan bu anlayışları, bu arkadaşların medeni bir diyalog halinde ülkemize adalet ve hukukun gelmesi, hakkın hukukun yerine getirilmesi konusundaki talep ve dilekleri var. Bu talep ve dileklerinin ülkemiz adına hak, hukuk diyerek, adalet diyerek ülkemizin geleceği adına önemli bir avantaj olduğunu düşünüyorum.
Bu yılki Ramazan ayının ikinci iftarını da bugün yapmış olduk. K H K'larla e, sadece kendileri gibi düşünmeyen insanların hayatını karartmakla yetinmediler. Aynı zamanda ülkemizin de e, kendi ayağına kurşun sıkmasına neden oldular. Bindiği dalı kestirdiler milletimize. E, bu hukuksuz, güvensiz, özgürlüğün olmadığı ülkeden insanlar kaçmaya çalışıyor. Yerli yabancı sermayeler, sermayedarlar kaçıyor. Yetişmiş teknik donanımlı iyi insanlar, eğitimli insanlar göçüyor. Olan ülkemize oldu. Kendimizden çok ülkemiz için üzülüyoruz. Bu kadar hoyratça yargı siyasilerin kılıcı olmamalıydı.
Bugün e, Ankara K H K platformu olarak e, iftar programında bir aradaydık. E, oldukça katılım çok fazlaydı.
E, belki de Ankara K H K tarihinde en yüksek katılım diyebiliriz. E, çok e, oldukça e, sıcak bir e, ortamda geçti. Çok güzel bir kaynaşma oldu. E, buradaki buradan aldığımız havayı e, ülkenin geleceği, ülkenin barış ve istikrarı noktasında e, önemli bir mesaj olarak algılayabiliriz.
Evet, bu akşam yine K H K platformundaki arkadaşlarımızla beraber geleneksel ikinci iftarımızı yapmış bulunmaktayız. Çok güzel bir geceydi. Ee, arkadaşlarımızla birbirimizi görmek, beraber olmak e, ruhumuza şifa oluyor. Çok teşekkür ediyorum bütün katılan arkadaşlarımıza.
Ben artık bu zulümlerin e, bitmesini istiyorum. Rabbimden tek dileğim hak, hukuk, adalet. İnşallah yerini bulsun artık.
Arkadaşlar bugün Halil İbrahim sofrasında buluştuk. Beraber yedik, beraber güldük. Şimdi hocamız dedi ki e, gülmek devrimci bir eylemdir. Ben de şöyle söyleyeyim. Hepimiz gülebiliyorsak, bir halk gülebiliyorsa, bütün toplum gülebiliyorsa bu sosyal bir devrimdir. Şimdi hep beraber güleceğimiz, kimsenin kimsenin hakkını yemediği ve kimsenin kimseye zulmetmediği bir toplum yaratacağız. Bunu da şunu şuradan söyleyeyim, hani soldan söyleyeyim. Soldan yani e, baskı görenin, zulüm görenin adına bir kendinden olmadığını düşünüp sesini çıkarmıyorsa bu, bu kişi sessiz şeytandır. Bu kişi sağda da olsa, solda da olsa, nerede olursa olsun sessiz şeytandır. Yani ses çıkarmadığı için dedim. <laughs> Tamam, dilsiz şeytandır. Ee, düzelttik. Ya şunu söylemek istiyoruz. Biz pratiğimizle aslında e, şunu gösterdik topluma. Ya e, herkese ses çıkarabiliriz. Her her düşenin, her e, zulüm görenin yanında olabiliriz. Bu toplumsal barış için bence bir adımdı. Bu K H K denen, aslında K H K dediğimiz şey kendisi bir işten atma eylemi değildir. Aynı Nazilerin Yahudilere ve e, sosyalistlere uyguladığı gibi bunlar insan değildir diye bir hukuk uygulamışlardı. Aslında bizi insanlıktan atmaya çalıştıkları, vatandaşlıktan atmaya çalıştıkları bir uygulamaydı. on iki Eylülcüler bir sağdan attık, bir soldan astık, bir so- sağdan astık diyorlardı. Şimdi bunlar bir sağdan attık, bir soldan attık diyorlar. Biz de diyoruz ki sağdan da soldan da direndik, direneceğiz. Sizin bu zulmünüz karşısında hep ayaktayız. Hiç e, bu da size dert olsun diyoruz onlara.
Değerli arkadaşlar, şimdi olduğu gibi zorla konuşturulduğumuz gibi siyasete de zorla atılmış bulunuyoruz. Şahsen bir dahilimiz yok. K H K'lı arkadaşların, biraz siyasetten anlayan arkadaşların olası yeni dönemde ulaşım kolaylığı sağlayabilir, iletişim etkinliği sağlayabilir düşüncesiyle müsait ve mümkün olan arkadaşların aday adaylık başvurusunda bulunması talebinde bulundular. Çok da ısrar edince kıramayacağımız arkadaşlar tamam dedik. Çok fazla anladığımız bir konu değil siyaset. Becerebildiğimiz, bilgili olduğumuz bir konu da değil. Sadece biraz önce Sayın Vekilimizin konuştuğu gibi bir hakkın başından sonuna kadar bizleri zaten temsil etti. Varıyla, yoğuyla, gecesiyle, gündüzüyle önümüzde bir yol haritası var zaten. Ama bazen yalnız kaldığını, dayanaksız, desteksiz kaldığını gözlemledik. Buna tabii bu kadar büyük bir e, mağduriyete, mazlumiyete tek başına direnmesi yasama meclisinde gücünü, kuvvetini beşer olarak aşacaktır. O anlamda bizzat yine K H K'lı olan, ateş düştüğü yeri yakıyor. Bu işin acısını, ızdırabını çeken, işsiz, assız, e, çoluklarından, çocuklarından ayrı kalan, haksız, hukuksuz uygulamalarla görevlerine son verilen, bu da yetmedi. Ben kendimi light K H K'lı olarak görüyorum. Çünkü hem K H K'lı olup hem beş yıldır, altı yıldır, yedi yıldır neredeyse hapis yatan insanlar var. Bütün bu mağduriyetlerin, mazlumiyetlerin etkin, müessir bir şekilde dile getirilmesi lazım.
Ben Zübeyir Gülabi, emekli albayım. Siyaset bilimi ve uluslararası ilişkiler doktoruyum. yirmi sekiz Şubat'ta ordudan ihraç edildim. Sonra haklarımız iade edildi. Fakat on beş Temmuz'un da tadına baktık biz. iki bin on dokuzda tutuklandım. sekiz ay cezaevinde yattım. Televizyonlardan böyle falan ülke imamı bilmem ne diye anons yaptırdılar. Beraat ettim. İstinaf beraatı onayladı. Fakat savcılık yakamı bırakmıyor. Şimdi dosyam Yargıtay'da. Seçimden sonra inşallah ondan da beraat edeceğiz. Ama önemli olan hepimizin haklarını alması.
Hep beraber kazanacağız inşallah. Gülmek devrimci bir eylemdir diyorum. Direne direne kazanacağız.
Ee, yaklaşık olarak yedi yıldır devam eden e, K H K zulmünün artık bitmesini istiyoruz. İnsanlar perişan durumdalar, e, tutuklu insanlar, çocuğundan ayrı olanlar, hastalananlar, intihar edenler ve gerçekten hani insanların sabrının bittiği noktada da bir çıkış olacağını düşünüyoruz. Umarım e, bu seçimlerde bu yıl e, herkes için güzel şeyler olur, ülke için güzel şeyler olur ve bütün e, herkes için zulmün bittiği, güzel günlerin başladığı günler olur diye ümit ediyorum.
iki yüz yetmiş dokuz sayılı K H K ile ihraç, e, Adalet Bakanlığı eski personeli Muhammed Semih Karaoğlu ben. E, bir iftar programında e, K H K mağdurlarıyla bir araya geldik. E, dayanışma içerisinde e, mücadeleye e, sonuna kadar devam ediyoruz. Herkese selamlarımı iletiyorum.
İftarımızı tamamladık. Ee, yoğun bir katılım oldu. Sayın Vekilimiz Ömer Faruk Gergerlioğlu Bey katıldılar. Ee, grubumuzdaki milletvekili aday adayı arkadaşlarımız katıldılar. Çok yoğun bir kalabalık vardı. Ee, birlikteyiz, birlikte güçlüyüz ve hukuk mücadelesi vermeye devam edeceğiz.